Hanımefendi, Türkiye'de enflasyon var mıdır? Enflasyon halkı nasıl etkiledi sizce? Sizi nasıl etkiledi?
Vallahi bir şey diyemem şimdi, enflasyon her ülkede var. Bir tek bizim ülkede yok.
Her ülkede var diyorsunuz.
Evet yani.
Evet.
Bir tek bizim Türkiye'de bir şey yok ki.
Yani.
Ya olan her yerde enflasyon. Bütün dünya enflasyon. Bu hastalık virüs oynattı. Bir tek bizim ülkeyi oynatmadı ki.
Evet. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz günlerde halkı enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz dedi. Siz bu konuda ne diyorsunuz?
Evet. Hak veriyorum. Haklı.
Enflasyon yok mu diyorsunuz?
Yok. Herkes var. Bak hepimiz gidiyoruz çarşı pazarlarda.
Evet.
Kimsenin bir şey yok ki zaten.
Enflasyon yok diyorsunuz.
Yok.
Peki fiyatlar mesela arttı.
Yani fiyatlar bizim insanların yaptığı fırsatçılık.
Evet.
İnsanlarımız bak, birisi sen alıyorsun. Üçe aldığını o iki koyuyor üstüne, bu üç koyuyor üstüne, beş yapıyorsa bu insanlarımıza yapılan haksızlık. Ben hiç gerçekten bunu hiç kabullenmiyorum.
Neden denetlemiyorlar mesela hanımefendi?
Evet denetliyorlar ama kimseyle başa gelmiyorlar. Gelemiyorlar zaten.
Başa gelmiyor.
Evet insanlarımız hangisini denetlesin? Biz evde aile olarak iki çocuğumuzu, üç çocuğumuzu yönetemiyoruz.
Yani iktidarın suçu yok diyorsun.
Hayır, iktidarın ne suçu olacak ya? Siz ne biçim konuşuyorsunuz abi? Öyle şeyler olur mu ya? Ben hastane kapısına giderken kimse yüzümüze bakmıyordu. Yapmayın böyle.
Evet. Şimdi hastanede randevu alamıyor, anlamıyor mesela.
Nasıl alınamıyor ya? İstediğin yere gidip acile bile gittim. Geçen rahatsızlandım. Acile baktılar, ultrasonumu çektiler, ilaçlarımı yazdılar. Nasıl öyle bir şey olur ya? İnsanlarımız alabilir miyim?
Randevu alabiliyorsunuz yani. Şimdi, şimdi enflasyon yok diyorsunuz yani Türkiye'de.
Beklesin iki gün, üç gün, on. Hayır, niye olsun? Herkesin elinde telefonu var. Evinde sıcak bir aşı var, pişiyor. Yoktu, eskiden yoktu. Ya düşünün, biz eğer bu vatana hainlik yaparsak toprağın altına yatan şehitlerimiz onlarca, bak askerlerimiz, şehitlerimiz, çocuklarımız var bizim toprak altında. Biz hainlik yaparsak onlara hainlik olur.
Kime mesela hainlik yaparsa?
Yer, ülkemize hainlik yaparsak ya, bu ülkeyi sen savunmazsan, ben savunmazsam, o savunmazsa nasıl olacak bu ülkemiz biz?
Şimdi hanımefendi iktidarı eleştirmek yani hainlik midir?
Ben iktidar, hainlik tabii, iktidarı niye eleştiriyorsun? Biz evimize bir ailemizi, çocuğumuzu yönetemiyoruz ya. Adam dünyayla kaç ülkeyle uğraşıyor. Ben şükrediyorum şu anki halimize ya.
Evet.
Eskisi gibi askerlerimiz, şehitlerimiz, polislerimiz pusuya düşürüp öldürülmüyor.
Evet.
Şükrediyorum ya. Ben doğulu bak, Karslı Kürt bir insanım ben.
Evet.
Ben Kürt, bak Kars'ın Kürt insanıyım. Ben kalkıp bu vatana nasıl hainlik yapabilirim?
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsam, Türk bayrağının altında yaşıyorsam o Türk bayrağı nasıl öyle kırmızı oldu? Bizim şahbaşı şehitlerimizin kanlarıyla sulandı o.
Tamam, tamam da hanımefendi iktidarlar başka gelir geçerler ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet var olur. Ama iktidarı iktidarı eleştirmek de yani hainlik midir?
Evet. Ay, nasıl hainlik olmaz? Ben yapmam öyle bir şey. İktidarın ne suçu var bu adamın? Bir kendi elinizi vicdanınıza koyun. Siz hepiniz konuşun. Bu başa gelen adam yirmi sene önce hapishaneye mi girilmedi? Başlarına gelmedik, çile kalınmadı bunların.
Evet.
Öyle kolay bir yerden mi geldi bunlar da? Senin benim gibi bir vatandaş. Ben nasıl ona kalleşlik haini yapayım? Sen de gelebilirsin, ben de gelebilirim. Bizim evlatlarımız da var, çocuklarımız da var. yirmi sene sonra ne olacağımızı bilmiyoruz ki.
Şimdi mesela mazota zam geldi.
Olabilir. Her ülkede geldi zaten.
on dört lira artık arabaya binemiyorlar mesela.
Her, ben biliyorum, herkes de biniyor arabası.
Gıdaya zam geldi.
Gelebilir.
Kimin suçu mesela?
Hükümetin suçu yok. Bu insanlarımız fırsatçıların suçu. Fırsatçı bak, bizim insanlarımız fırsatçılık yapıyor. üç liraya aldığı şeyi beş liraya satarsa hadi koy, karını koy üstüne. üç lira alıyorsan elli kuruş koy, bir lira koy.
Şimdi hep, e, şimdi şöyle mazota, benzine devlet zam veriyor. Sigaraya zam geldi mesela, devlet zam.
Tamam. İçmesin. İçmesin o zehri. Ben de içmiyorum. İçmesin. İçki.
Mazota da koymasın diyorsunuz.
Hayır, mazota bak her ülkede konuluyor. Benim ülkemde niye konulmasın? üç lira beş lira geldiyse gelecek. Adamın ne suçu var insanların yani? Hainlik yapmayacaksın, yiyeceksin vatanı bak. Bak şükür geldim arabaya bindim. Kimse bana sordu mu nereye gittin geldin. Çalışıyoruz, şükür ediyoruz yani.
Başka ülkede soruyorlar mı nereye gittin geldin?
E kimse e, sorar. Bize eskiden ben Kürt'üm diye bak söyleyemiyordum ben Karslıyım, Kürt'üm diye ya.
Almanya'da kimse şu an çıkamıyor dışarıya.
Ne çıkaramıyor.
Herkes evinde oturuyor.
Evet.
Herkes çalışıyor.
Almanya'da akrabam geldi diyor ki bak bir binada çıt çıkmıyor. Bizim
Evet.
Almanya Almanya'yı nasıl görüyorsunuz mesela?
ülkemizde öyle bir şey yok zaten.
Geleceği parlak değil galiba.
Bilmiyorum.
Bir şey diyemem.
Onlara bir şey diyemem yani.
Yok dediniz ya Almanya'da herkes evinde.
Onun için.
Ay akrabamız da oradan geldi zaten.
Hani herkes kendi evinde oturuyor diyor. Yani kimse kimseye gidip gelmiyor. Yani komşuluk yok.
Evet.
Yani insanlık orada yok diyor.
Evet.
Herkes kendi evinde diyor.
Evet. Tamam.
Bizim burada şimdi sen bana konuşuyorsun, selam veriyorsun.
Ama şu an burada öyle değil.
Bir şey olsa
Türkiye'de biz rahatlık içindeyiz burada.
Evet.
yani burada bir şey olsa.
Komşuluk var diyorsunuz.
Evet.
Evet, komşuluk var, her şeylik var.
Peki Almanya'dakiler, Almanya'daki Türkler neden Türkiye'ye gelmiyor?
Onu bile ama Almanya'dakiler Türkiye'ye çok özeniyor.
Özellikle gelsinler.
Ha, gelebilirler, kimse bir şey diyemez.
Oradan çalışıp burada evini alan var, keyfiyle araba.
Gelebilirler.
Orada çalışıp evini al. Biz de burada çalıştık mı evimizi alabiliyor muyuz?
Evet, ay burada da alıyor. Alabiliyordu. Niye yok evimiz? Ben eskiden evim yoktu ki benim.
Evet.
Bir arsa aldım, evimi koydum üstüne diktim. Kimse bana sen ne yaptın, ne ettin diye sormuyor ki. Algımı veriyorum, vergimi veriyorum. Herkese olacak öyle şey.
Evet.
Kim vermiyor ya?
Yani Türkiye'de enflasyon yok diyorsun.
E, yok diyorum ben, nasıl olsun?
Anladım.
Adam üstüne giydi ayakkabı iki yüz milyon, üç yüz milyon, beş yüz milyonluk mont giyiyor.
Evet.
Üstüne giydi. Biz de aynıyız ya. Ben gittim şu an iki yüz üç yüz lira kendime bir şey bulamıyorsun zaten insan.
Peki buradan ne söylemek istersin ekran başında bizleri izleyenlere?
Ekran başına yani vatan haini olmasınlar. Bu toprağın altında eğer şehitlerimiz yatıyorsa onlara hainlik yapmasınlar. Hiç kimseye bir şey demiyorum.
Şimdi mesela iktidar, iktidar değişti.
Sadece diyeceğim bu benim. İktidar
yirmi sene sonra değişti. Diyelim ki yüz sene daha iktidar AK, AK Parti iktidarda oldu.
ya AK Parti bak ben sana bir şey diyorum şu an.
Şimdi gel mesela on sene sonra başka bir parti geldi.
Eğer
Onu eleştirmek de mi hainliktir?
hayır eğer vatanıma hayır bak iyi yönetecekse şimdi şu anki yönetim gibi yönetecekse onun gibi bir insan gelirse kim olursa oyum yine onundur. Yine seçerim.
Evet.
Ama şu anki gelen yönetim gibi olursa.
Evet.
Yani niye ben şey yapayım ya insanlarımızı kötüleyeyim?